Ama bir genel başkan ya da başka genel başkanların da hapse girme ihtimalinden bahsediyoruz. Yani Sezin Hanım da dediği gibi, İpek Hanım da altını çizdiği gibi Azerbaycan örneği ya da işte Rusya örneği gibi olma yolunda sanki ilerliyoruz. Fakat şu nokta işte İpek Hanım Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu ittifakı ilk önce sağlanmalı dedi. Sezin Hanım iki adaylı olarak seçime girildiği takdirde yine AK Parti'ye iktidara seçim kazandırılabileceğini görüyorum dedi, değil mi Sezin Hanım? Bunu vurguladınız. Fakat ben kulaklarımla Cuma günü yaptığım bir yayında iki farklı genel başkandan şunu duydum. İnatla bunu savundular. Dediler ki iki adaylı seçim olmalı. İmamoğlu da aday olmalı, Mansur Yavaş da aday olmalı. Ve bunu da şöyle okudular. Siz araştırmacısınız, görüyorsunuz hangisi daha doğru, temas ederek verilerle de görüyorsunuz. Çünkü böyle olursa Mansur Yavaş sağdan işte Erdoğan'a gidecek oyları da alır. İmamoğlu zaten soldan da oy alır. Haliyle ikinci turda birinden biri destek olur ve kazanılır gibi bir yorum yaptılar. Ben de sizler gibi isimlerin uyarılarını dile getirmeme rağmen ya böyle oluşmuş bir kitle olduğunu görüyoruz. Parti isimlerini vermeyeceğim ama çoğu da Mansur Yavaş'a desteğini açıklıyor. Ne dersiniz? Yani tüm bunları konuşurken elbette buraya bağlıyorum. Çünkü yeni bir seçim ve seçim sonucuyla değişebilecek ancak bunlar. İki adaylı seçime gitmek risk midir yoksa farklı genel başkanların bakış açısıyla aslında bu mu muhalefete kazandırır? Çünkü çok iddialı konuştular. Bilmiyorum siz DİAN Araştırma Koordinatörü olarak ne görüyorsunuz özellikle son durumlar üzerine?
Gizem Hanım, bu kesinlikle bir tuzak olur. Yani böyle bir şey itmek, yani bu tamamen iktidarın tam istediğini eline vermek olur.
İki adaylı seçime gitmek değil mi?
Yani evet, evet.
Yani orada noktayı koyuyorsunuz.
Kesinlikle seçmen de bunu sevmiyor. Seçmen de böyle bir yani Sezin Hanım az önce söyledi, evet demokratik bir ortamda demokrasinin <laughs> olduğu bir yerde tabii ki çok aday olsun, yani olması gereken de budur. Ancak hem başkanlık sisteminin getirdiği zorunluluk hem de içinde bulunduğumuz bu koşullar yani tamamen iktidarın zaten istediğini eline vermiş olmak olur. Yani iki tane adayın çıkmış olması demek seçmende de bir kırılganlık yaratacak. Nedir? Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni hem Ekrem İmamoğlu'nu seviyor hem Mansur Yavaş'ı seviyor. Şimdi geçtik biz AK Parti seçmenini, MHP seçmenini hepsini bir tarafa bırakalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi seçmeni iki adayını da çok seviyor. Şimdi hangisine gidip verecek oyunu? Yani bir Cumhuriyet Halk Partisi'ni de bölmüş oluyorsunuz aynı zamanda. Ve burada milliyetçi seçmen de Ekrem İmamoğlu'na çok da karşı değil ayrıca. Ya burada tabii ki Mansur Yavaş çok değerli bir isim, Ekrem İmamoğlu çok değerli bir isim. Ancak bizim yaptığımız analizlerde ağırlıklı olarak evet şu an anketlerde Mansur Yavaş 1,5-2 puan önde görünse bile Ekrem İmamoğlu riski ortadan kaldırabiliyor. Her türlü riski ortadan kaldırabiliyor. Risk analizi yaptığımızda. Dolayısıyla bugün Ekrem İmamoğlu'nun önüne böyle bir yargı paketi konulduğu için de aslında Ekrem İmamoğlu aday yapıldığında ayrıca kahraman olacak halkın gözünde. Yani burada bu yargı yönüyle konuşup yani biz İmamoğlu'nu şöyle bir kenara atalım demek olmaz. Tam tersi İpek hocamız gerçekten çok doğru bir noktaya değindi. İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın birlikteliğini önce görmemiz gerekiyor. Yani ikisinin bir araya gelip de hakikaten bu tamamen bu gündemleri, yani bu konuşmaların üstünü kapatması ve bunu acil yapmaları gerekiyor. Yani artık vakit kalmadı. Bakın ben yarın öbür gün biz belki sabaha kadar başka şeyler duyacağız. Ve bu görüntüler gittikçe artacak. Belli ki bu tutuklamalar gittikçe devam edecek. Yani bunun ucu artık Özgür Özel'e kadar da dayanabilir. Yani artık bütün genel başkanlar hakkında neredeyse yani iktidarın yanında olmayan her...
Hakkında var galiba dokunulmazlığın kaldırılması dosyası da.
Evet, yani bunun şimdi Sezin Hanım az önce söyledi, belki bir dahaki sefere artık bu da istediğine ulaşılırsa, bu seçimi de alırsa belki Türkiye artık bir daha normal, evet seçim olur ama artık hani ortada bir muhalefet olmadığı için, bir rakip de olmadığı için haliyle tek başına sürekli yürüyen bir yapı olacak ve bu tuzağı bozmaları gerekiyor, bozabilirler de. Yani bunu da bozacak olan Cumhuriyet Halk Partisi'dir ve Ekrem İmamoğlu Mansur Yavaş'tır. Bu toplum ikisini de affetmez aynı zamanda Gizem Hanım. Yani böyle iki tane aday çıksın, bunu bölsün ve iktidar yeniden aradan seçimi kazanırsa hakikaten toplum bu sefer ne muhalefeti ne de adayları affetmez. Çünkü hassas bir süreçten geçiyoruz ve artık yani bu her zamanki normal yaşadığımız seçimlerin çok ötesinde bir durumla karşı karşıyayız şu anda. Yani evet, daha önce de bir takım şeyler yaşanıyordu ülkede ama bu kadar hızlı bütün muhalefete, yani topyekün bakın belediyeler, belediye başkanlarından, milletvekillerinden, parti başkanına kadar uzanan ve her gün ilerleyen bir program koymuşlar önlerine. Fakat şunu ben şöyle söyleyeyim, bu sandıkta kesinlikle ters tepecektir. Ayrıca bugün yani iktidarın bu yapmış olduğu politika inanın sandıkta yansıması olmayacak. Yani bugünden bile ibre düşmüş olabilir aşağı. Çünkü toplum şeyi sevmiyor. Yani şu anda toplumun vicdanını rahatsız eden görüntüler ortada. Dolayısıyla burada mesela Ümit Özdağ bugün belki oy kazanmıştır. Hani böyle bir tutuklamanın, gözaltına alınmanın ardından.
Tabii mağduriyet biliyorsunuz daha da kahramanlaştırabiliyor Türkiye'de.
Yani elbette, elbette mağduriyet. Dolayısıyla aslında ne kadar da güzel bir görüntü olur. Gizem Hanım, bugün Kemal Kılıçdaroğlu gelse, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu hepsi böyle bir etrafta, Özgür Özel, Ve diğer muhalefet partilerini de yanlarına alarak bir kişinin elini tutup bu bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır ve biz diğer geri kalanların hepsi adayımızın yanındayız diyerek, inanın bu görüntüyü verdikleri an itibariyle bile biz bu görüntülere şahit olmayacağız bugün. Yani çünkü güçlü bir ses çıkmış olacak ortaya ve daha sonra iktidar da belki daha farklı davranmaya başlayacak.
Evet.
Onun için birliktelik şart. Şart yani şu anda şart ve bunun sorumluluğu da Mansur Yavaş'a da çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Ekrem İmamoğlu'na çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de. Mutlaka herhalde bizim bu kadar düşündüğümüzü onlar da düşünüyordur herhalde. Sanırım oturup konuşuyorlardır. Dolayısıyla da bu karanlık tünelden çıkmanın yolu bir an evvel adaylarını açıklayıp hepsini bir arada, yani Mansur Yavaş'ın tartışması bitti, Ekrem İmamoğlu bitti, her şey ortaya konulacak, söylem birliğiyle sahaya inecekler.
Hı hı.
Yani ve indiklerinde de halk arkalarında görecek çünkü halkın derdi o kadar başka ki. Yani mutfağı var, geçimi var, yoksulluğu var, çocuklarını, ya sokak gerçekten kaynıyor, ekonomik kriz kaynıyor. Hele ki bu yeni yıldan sonraki yapılan zamlardan sonra ben yani yürürken bile şahit oluyorum artık konuşmalara. Dolayısıyla bunun içinde adayın bir an evvel açıklanıp kim kimin yanında duracaksa artık nasıl bir şey yapacaklar. Mansur Bey adaysa Ekrem Bey yanında duracak. Ekrem Bey adaysa Mansur Bey yanında duracak. Ama gördüğüm kadarıyla Mansur Yavaş'ta bir sessizlik var son zamanlarda. Ekrem İmamoğlu çok daha ön planda. Bunun karşısında Mansur Yavaş'ın ekibinden ve kendisinden de çok atak görmüyoruz. Belki de bizim bilmediğimiz bir anlaşma da vardır. Yani olabilir.